Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hazreti Nuh'un gemisi bir kaçış değil, bir varış hikayesi. Bir gemi hayal et. Ama öyle bildiğimiz limanlarda turkuaz suların üzerinde süzülenlerden değil. Öyle bir gemi ki üzerine binenlerin tahtaya değil, imana, rüzgara değil, huzura teslim olduğu bir sığınak. Bu hikaye hepimiz çocukluğumuzdan beri duyarız. Nuh'un tufanı der, geçeriz. Ama gel bugün bu kıssayı sadece bir tarih bilgisi gibi değil de kendi hayatımızın içindeki bir fırtına gibi okuyalım. Çünkü bu aslında geç kalmanın, yalnız hissetmenin ve en çok da vazgeçmemenin hikayesi. Eğer bu yolculukta bana eşlik etmek istersen videoyu beğenip abone olmayı unutma. Çünkü anlatacaklarımız belki de bugün senin hayatındaki o fırtınaya bir liman olacak. dokuz yüz elli yıllık bir sabır. Nuh kimdi? Hazreti Nuh sihirli değneği olan bir masal kahramanı değildi. O içimizden biriydi. Ama omuzlarında insanlık tarihinin en ağır sorumluluğunu taşıyordu. Kur'an bize sarsıcı bir rakam verdi. dokuz yüz elli yıl. Düşünsene, biz bugün en yakın arkadaşımıza bir doğruyu iki kez anlatsak ve bizi terslese aman ne hali varsa görsün deyip arkamızı dönüyoruz. Ama o tam dokuz yüz elli yıl boyunca gece demedi, gündüz demedi, bazen fısıldayarak, bazen yalvararak, bazen de açık açık anlattı. Alay ettiler, üzerine yürüdüler, deli dediler ama o pes etmedi. Neden biliyor musun? Çünkü o sonuca değil, emre ve sürece aşıktı. Onun derdi insanları zorla ikna etmek değil, onlara duyduğu sonsuz merhametti. Dağın başında bir gemi, imanın inşası. Nuh'un kavmi o dönem çok güçlüydü. Bize bir şey olmaz diyen, parasına, gücüne ve kalabalığına güvenen bir toplum, onlara göre Nuh aleyhisselam akıntıya karşı kürek çeken bir yabancıydı. Hatta bir gün ona o meşhur emir geldi. Bir gemi yap. Ama nerede? Sahilde mi? Hayır. Bir nehir kenarında mı? Hayır. Kupkuru bir dağın tepesinde insanlar yanından geçerken kahkahalarla gülüyorlardı. Ey Nuh! Peygamberliği bıraktın da marangoz mu oldun? Hani nerede bu gemiyi yüzdüreceğin su?
Hazreti Nuh ise sadece işine devam etti. Çünkü iman mantığın bittiği yerde başlar. O kuru toprakta devasa bir gemi inşa ederken aslında insanların görmediği bir umudu çiviliyordu. O tahtalara, bu arada eğer hala aramızda bu gemiye yani kanalımıza katılmayanlar varsa hemen aşağıdan bildirimleri açabilir, yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Ve gök yarılıyor. O gün geldiğinde gökyüzü kapılarını sonuna kadar açtı. Yer ise altındaki suyu fışkırtmaya başladı. O ana kadar kahkaha atanların yüzündeki o ifadeyi hayal edebiliyor musun? Korku, pişmanlık ve o meşhur keşkeler. Sular yükselirken kapılar çalındı. Bizi de al diye feryatlar yükseldi. Ama bazı fırsatlar vardır ki kaçtığı an kapı tamamen kapanır. Gemiye binenler azdı belki, çok azdı. Ama onlar sadece bir tahta parçasının üstünde değil, hakikatin yanında güvendeydiler. En ağır sahne evlat imtihanı. İşte burası insanın kalbinin sızladığı, kelimelerin tükendiği yer. Hazreti Nuh dalgaların arasında bir tepeden bir tepeye koşan oğlunu gördü. Bir peygamber olmanın ötesinde bir baba feryadıyla seslendi. Yavrum, bizimle gel. Kafirlerle kalıp harcanma bu sularda. Oğlu ise hala dünyevi gücüne, kendi zekasına güveniyordu. Ben dağa sığınırım baba. O yüksek dağlar beni sudan korur. O an tarihin en acı cevabı geldi. Bugün Allah'ın hükmünden kurtaracak hiçbir dağ yok. Bir dalga geldi ve baba ile oğul arasındaki o bağ saniyeler içinde koptu. Bu sahne bize şunu öğretir. Seni kurtaran şey soyun sopun ya da babanın kim olduğu değil, senin kendi kalbindeki samimiyetindir. Tufan sonrası yeni bir dünya. Sular çekildiğinde, Cudi Dağı'na oturduğunda gemi geriye sadece tertemiz bir sayfa kalmıştı. Kibir gitmiş, alay bitmiş, sadece şükredenler kalmıştı. Hazreti Nuh başını eğdi. Hem bir baba olarak içi yanıyordu, hem de bir kul olarak görevini yapma, yapmanın huzurunu taşıyordu. O gün anlaşıldı ki en büyük imtihanlar en büyük sabırlardan sonra zaferle sonuçlanır. Bugün bu kıssa bize ne söylüyor? Sakın bu hikaye binlerce yıl önce yaşandı ve bitti sanma. Hazreti Nuh'un gemisi bugün hala yüzüyor kanka.
Bugün o gemi senin dürüstlüğündür. Bugün o gemi herkes yalan söylerken senin doğruyu savunmandır. Bugün o gemi herkes böyle yapıyor denilen o uçuruma karşı hayır ben buradayım diyebilme cesaretindir. Eğer sen de bazen yalnızım, kimse beni anlamıyor, doğru yolda mıyım diye şüpheye düşüyorsan hatırla. Nuh'un gemisindekiler çok azdı ama sadece onlar kurtuldu. Doğru yol her zaman kalabalık olmak zorunda değildir. Bazen tek başına yürürsün ama gittiğin yer cennet olur. Son söz. Vakit varken, sular henüz yükselmemişken kendi gemini inşa etmeye başla. Kalbini temiz tut, sabret ve asla vazgeçme. Çünkü bu dünyada herkes boğulsa bile imana tutunanlar her zaman bir kıyı bulacaktır. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Bu videoyu gerçekten bu hikayeyi duymaya ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeye ne dersin? Belki de onun gemisi senin bu paylaşımınla kalkacaktır. Kendine iyi bak. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Selamünaleyküm ve rahmetullah.